Değerli arkadaşlar, şimdi biz burada gezerken hakikaten mıknatısın yapış, yapıştığı bir tane taş gördük. Bak şimdi bu taşı görün. Elimizin üzerinde. Bak elimde mıknatıs var değil mi? Ne oluyor? Yapışıyor. Mıknatıs da biraz toz tutmuş. Yapışıyor. Yapışıyor mu? Yapışıyor. Yapışıyor. Ama bak görüyorsunuz mıknatıs yapışıyor. Ama yapıştı diye bu taş göktaşı olabilir mi? Kesinlikle bu taş göktaşı. Bak füzyon kabuğu da sanki üzerinde bir füzyon kabuğu var. Bak görüyorsunuz. Taş yapışıyor yani. Mıknatıs yapışıyor yani. Haliyle yapışıyor yani görüyorsunuz. Haliyle yapışıyor. Bu kesinlikle bir göktaşı değildir. Şimdi siz böyle gök taşları topluyorsunuz. Mıknatıs yapıştı diye kesinlikle bu gök taşıdır diyorsunuz. Öyle bir şey yok. Bak şimdi bunu taşa sürsem de renk vermez. Bak beyaz bir tane taş alıyorum. Beyaz bir tane taş, taşı taşa sürüyorum. Sürtmeye çalışıyorum. Hiçbir renk verdi mi? Vermedi. Renk de vermiyor. Mıknatıs da tutuyor. Ağırdır ama bir bu bir, bir göktaşı değildir. Bu bir göktaşı değil. Bu bir manyetit. Yani cürüf manyetit dediğimiz az içinde az hafif bir metal, demir metali olduğu için buna arkadaşlar göktaşı demeyin. Şimdi eğer sizin elinizde buna benzeyen taşlar olursa, böyle siyah, siyah gri taşlar olursa kesinlikle ne yapacaksınız? Taşı keseceksiniz. Taşı kestikten sonra taşın içi gümüş rengi mi parlıyor, siyah mı parlıyor, e, farklı renkler mi oluşuyor içinde, ona bakacaksınız ve sonra bize videosunu çekip atacaksınız. Şimdi ben bu taşı almıyorum. Bak mıknatıs tutuyor, ağırdır. Üzerinde füzyon kabuğu var, parmak izleri var, girintili çıkıntılı durumları var. Ama her şeye rağmen ben bu taşı almıyorum. Niye? Çünkü bu bir göktaşı değildir. Bunun için her mıknatıs tutan taş göktaşı değildir. Fayansa da renk vermiyor. Az önce gördünüz, taşı sürttüm sürttüm. Bak taşı sürttüğüm kadar sürtüyorum. Sürttüğüm kadar sürtüyorum. Hiçbir renk veriyor mu? Vermiyor. Ama bak işte bunun için biz size yardımcı olmaya çalışıyoruz değerli arkadaşlar. İyi dinleyin. İyi dinleyin. Hani böyle taşlar göktaşı olmaz. Herkesin elinde böyle taşları görüyorum. Taşlar göktaşı, meteor taşları çok farklıdır. Çok. Numunesi elimize gelmeyene kadar, numune elimize gelmeyene kadar biz size herhangi bir şekilde yardımcı olamayız. Ee, görsel olarak sosyal medyada, mesajlarda size bunlar göktaşı diyenlere, yani diyenlere inanmayın. Onlar bilmedikleri için söylüyorlar. Yalan yapıyorlar. Yani biz yıllardır biz bu işi yapıyoruz değerli arkadaşlar. Takip etmek istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir dört yüz doksan iki otuz yedi seksen beş numara bizimdir. Bizlere ulaşabilir. Detaylı bir e, bilgi alışverişinde bulunabiliriz. Saygılar.